Kupayı alacak, evine dönecek, Nankatsu alacak.
Hazırım.
Al Tsubasa.
Ay harika, gördün mü?
Tsubasa çok iyi bir şuttu. Evet, formdayım. Bu maçı ne olursa olsun kazanacağız, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Güzel. Moralleri çok yüksek.
Pekala, sıradaki.
Hazır.
Şampiyonu için kuradan çıkan ilk takım Nankatsu iyi oynuyor.
Meiwa ile yapacakları maçı seyretmek için sabırsızlanıyor.
Büyük karşılaşma. Tsubasa Kojiro'ya karşı.
Sonunda geldik işte.
Hadi.
Çok teşekkür ederiz bayım. Hadi acele edin çocuklar. Maç her an başlayabilir.
Hadi gidelim.
Hadi.
Durun bir dakika.
Ha? Aa, bir şey mi oldu bayım?
Ben bizi karşılıksız getirdiğinizi sanmıştım. Orada öyle durmasana, acele et. İstediği parayı çıkar hemen.
Ne? Ama benim yanımda sadece yemek parası var.
Bende de sadece 300 var.
Ah sizi zavallı şeyler.
Ama bizden para alacağınızı söylememiştiniz.
Hayır çocuklar, sizden para istemiyorum.
Ne?
Bu maç bayağı önemli bir maç galiba.
Elbette, çünkü Tsubasa Ozora Nankatsu için oynuyor. Herkes çok heyecanlı.
Ve bugün Meiwa ile karşılaşacaklar. Bir final maçından farksız olacak.
Anladım. Bugün çalışmayı bırakıp maçı seyredebilirim ben de.
Ne?
Aslına bakarsanız ben de Nankatsu'dan geliyorum.
Gerçekten mi? O zaman Nankatsu için tezahürat yapalım.
Arkadaşlar maç başlamak üzere, acele edin. Hadi gidelim.
Nankatsu ile Meiwa arasında oynanacak maç az sonra başlayacak. Tribünler hınca hınç dolu.
Aa, şuraya baksana.
O kadar çok insan var ki hiçbir şey göremiyorum.
Kim kazanır sence?
Çekilin, çekilin.
Ne yapıyorsun?
İzin verin, öne geçeceğim.
Bu kadar bencil olma. Biz senden daha önce geldik.
Baksana bana. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Ben Nankatsu takımının amigo lideri çok bilmişim. Buradaki en önemli seyirci benim. Çekil bakalım. Çok teşekkür ederim. Beni takip edin çocuklar.
<laughs> Hadi. <laughs> Hadi gidelim.
Tsubasa! Başarılar!
Tsubasa! Oh, yine mi bu kız?
Hey, şuraya baksana, o kız yine gelmiş.
Tsubasa, senin için tezahürat yapacağım.
Bu maç karşıma hangi takımın çıkacağını belirleyecek maç.
Kaptan, bunu elbette Nankatsu kazanacak. Çünkü Tsubasa Nankatsu'da oynuyor.
Seni çok iyi anlıyorum ama Meyve takımında da Hyuga var. O da çok yetenekli biri.
Ah, şimdi hatırladım. Acil bir işim vardı. Hemen yola çıkmam gerekiyor çocuklar.
Aa, gidiyor musunuz?
Evet ama zaman bulabilirsem geri döneceğim.
Çok yazık. Tsubasa'nın oyununu seyrettikten sonra gitmeliydiniz.
Çok teşekkür ederiz bayım.
Hoşça kalın.
Meyve kaptanı Kojiro Hyuga maç öncesinde maçı seyircilerin ve Nankatsu oyuncularının önünde kazanacaklarını duyurdu.
Ne? Ne?
İkisi de şampiyonluk adayı takımlar. Bu çok heyecan verici bir maç olacak.
Hyuga. Maçı kazanacaklarmış. Çok biliyor onlar. Keşke bacağım iyileşmiş olsaydı. O zaman asla kazanamazlardı.
Ulusal şampiyonayı mutlaka biz kazanacağız. Ve bu maçın galibi de biz olacağız.
Meyve karşısında asla yenilmemeliyiz. Pekala.
Ve maç Nankatsu'nun vuruşuyla başlıyor.
Hadi! Bastırın hadi! Hadi!
Maç başladı.
Evet.
Beni geçebileceğini mi sanıyorsun ufaklık?
Tsubasa tek başına gidiyor. Acaba ne yapacak?
İki kaptan karşı karşıya.
Sersem çocuk.
Kojiro Hyuga ve Tsubasa Ozora karşı karşıya. İkisi de yetenekli ve ikisi de müthiş.
Seni beceri...
İşte fırsat.
Ayağım.
O vuruşu yaparken ayağıma kramp girdi.
Tsubasa neden aniden durdu?
Ayağına bir şey oldu.
Ha?
O çarpışma yüzünden ikisinin ayağına da kramp girmiş olmalı.
Peki geçecek mi?
Elbette. Kısa sürede geçecektir. Ama bu iyi ki Tsubasa'nın başına geldi. Başkasının başına gelseydi bu kadar kısa sürede iyileşemezdi.
Hyuga'nın çok sert şutları var değil mi Roberto?
Sadece vuruşları değil. Şunun gözlerine bakın. Yetişkinler bile çoğu zaman kazanmak için Tsubasa'nın yaptığından daha fazlasını yapamaz.
Peki Tsubasa böyle bir çocukla mücadele edebilir mi?
Elbette. Tsubasa sıradan bir çocuk değil. Ve maç daha yeni başladı.
Hadi, Hyuga hareket edemiyor. İşte size fırsat.
Taki kale önüne bir orta yapıyor.
Evet, yetişeceğim, evet.
Nankatsu için bir gol fırsatı.
Ne oldu öyle?
Meyve oyuncusu 4. sınıf öğrencisi Takeshi Sawada araya giriyor ve topun kontrolünü ele geçiriyor.
Bacağımdaki kramp geçti. Aferin sana Takeshi. Topu çok güzel aldın.
Beceriksizler.
Nankatsu oyuncuları Meyva'yı durdurmak için her şeyi yapıyor. Ama biraz daha çaba harcamaları gerekecek.
Aa, şu çocuğa bak.
Gerçekten 4. sınıf öğrencisi mi?
Ben 6. sınıf öğrencisiyim ve hala yedekteyim.
Takeshi hemen ortala.
Sawada Hyuga'ya güzel bir orta yapabilirse Meyva kesin bir gol atacaktır. Sawada iyi bir orta yapabilecek mi?
Takashi, Misaki.
Ne? Bunlar arkadaş mı? Misaki'nin ne kadar da çok arkadaşı var burada böyle.
Kendini çok geliştirmişsin. Evet, seni bile geçebilirim. Ha? Ha?
Seyret şunu bakalım. Çok güzeldi Misaki. Misaki gerçekten çok iyi bir oyuncu.
Göreceksin Misaki. Topu alınca mutlaka bir gol atacağım.
Misaki Sawata'nın hücumunu çok iyi şekilde durdurdu. Ve topu sürüşü mükemmel.
Ne yapıyorsunuz? Acele edin, durdurun onu.
Geliyor Tsubasa.
Misaki Tsubasa'ya uzun bir pas gönderiyor.
Yaşasın! İşte bu harika, harika!
Hyuga, seninle hesaplaşacağız.
Tsubasa yönünü değiştiriyor. Ve hızla Hyuga'ya doğru koşuyor.
Seni sersem. Beni asla geçemezsin.
İki takımın kaptanı yine karşı karşıya.
Gel bakalım. Top kayboldu.
Müthiş bir seyirlik. Tsubasa topuk vuruşuyla Hyuga'yı çalımlıyor. Sanırım kaleyi düşünüyor. Ve şut çekti. Top kale çizgisini geçti. Ve gol! Nankatsu öne geçti. Tsubasa inanılmaz bir gol atıyor.
Yaşasın! Ne bakıyorsunuz kuklalar? İlk golü biz attık. Tsubasa! Aferin! Tsubasa! Harikasın!
Aferin sana Tsubasa!
Aferin sana Tsubasa! Aferin!
Tsubasa, harika bir tekniğin var.
Roberto, o gerçekten benim oğlum Tsubasa mı?
Anlayamadım.
Böyle bir şey yapabileceğini ben bile bilmiyordum çünkü.
<laughs> Evet, ben de çok şaşırdım.
Nankatsu Tsubasa'nın golüyle 1-0 öne geçiyor. Bu sıradan bir ilköğretim maçı değil. Bu büyük bir çekişme. İnanılmaz bir maç seyrediyoruz.
Meyve takımı ne yaparsa yapsın Nankatsu'yu asla yenemez.
Ne dedin?
Hyuga, topu almalarına engel olamadığım için çok üzgünüm. Hyuga!
Kaptan.
Aferin sana Tsubasa.
Tsubasa, o tekniği nereden öğrendin sen?
O anda düşündüm. İlk denememde bacağıma kramp girdiğinden ikincisinde aynı hataya düşmeyeyim dedim.
Düşündüklerini uygulamakta çok cesursun Tsubasa. Harikasın.
Galiba öyleyim. Ha?
Nankatsu'da Wakabayashi'den daha iyi biri olduğunu bilmiyordum.
Şu Tsubasa denen çocuk gerçekten çok iyi oynuyor.
Evet, bence de. Kojiro Hyuga ne yapacak çok merak ediyorum.
Kojiro o müthiş golden sonra çok kızmış olmalı. Öfkeden deliye dönmüştür şimdi.
Evet ve maç Meiwa'nın vuruşuyla yeniden başladı. Bakalım heyecan artarak sürecek mi?
Hadi bir gol daha çocuklar.
Evet, işte bu Nankatsu. Aferin size.
İlk golden sonra daha iyi oynamaya başladılar değil mi? <laughs> Hey, Hyuga nereye kayboldu acaba? Aa, orada ne yapıyor öyle?
Hyuga!
Meiwa'nın umudu olan Hyuga'ya neler oluyor böyle? Kale direğinin dibinden kıpırdamıyor.
Kojiro. Sanırım anladım. Bu maçı kaybetmeyeceğimizi gözlerinden okuyabiliyorum.
Nankatsu takımı şut çekebilecek kadar yaklaştı. Ceza sahasına çok yakın. Bakalım ne yapacaklar. Galiba bir gol denemesi daha geliyor. Çok yaklaştılar. Ve Kisugi'den hızlı bir şut geliyor. Acaba gol olacak mı? Ve kaleciyi yakalayamadı.
Ha, yaşasın! İkinci gol. Ha!
İnanılmaz! Top direkten geri dönüyor.
Bu nasıl olur?
Top direkten dönüyor ve Sawada topu hızla uzaklaştırıyor. Şimdi yükseldi. Nankatsu'dan Tsubasa topun peşinde ve topu yakaladı. Hemen rakip kaleye yöneldi.
Aferin sana Tsubasa. Hadi.
Hadi! Koş Tsubasa koş!
Boşuna yorulma. Beni geçmene izin vermeyeceğim Tsubasa.
Birkaç dakikadır hareketsiz duran Hyuga Tsubasa'ya doğru koşmaya başladı. Görünüşe bakılırsa Hyuga Tsubasa'ya yeniden meydan okuyor.
Bu maçı asla kaybetmemeliyim.
Aralarında çok az bir mesafe kaldı.
He?
Tsubasa, Hyuga.
Kaptan!
Tsubasa! Tsubasa!
Ha?
Ve Tsubasa topu kaptırıyor. Sert bir biçimde yere düşüyor. Hyuga ise hızla karşı kaleye yöneldi.
Nankatsu bu şampiyonayı kazanamayacak. Buna izin vermem.
Tsubasa'yı geçti.
Hemen durdurun onu.
Pekala.
Şut çekmesine izin vermeyin.
Hayır.
Şampiyona kesinlikle bizim. Meyvanın olacak.
Ha? Top nerede? Kayboldu.
Ha? Ne? Ne oldu?
Kaleci Hyuga'nın o sert şutunu kurtarmayı başaramadı.
Olamaz.
İyi misin? Morisaki.
Morisaki iyi misin?
Aferin sana Kojiro. Aferin.
O topu hiçbir kaleci yakalayamazdı. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Hyuga, seni sinsi şey.
Bu çocuk da çok yetenekli. Onu durdurabileceklerini hiç sanmıyorum doğrusu.
Evet. Acaba sonunda hangi taraf kazanacak?